Dostlar merhaba. Her türden müsabakanın temel taşı eşitliktir. Yanlış işitmediniz. Eşitliktir. Müsâbakalar ister spor, ister sanat, ister bilim, ister siyaset alanında olsun, katılımcıların yeteneklerini, emeklerini ve azimlerini sergileyebildikleri bir arena muhakkak olmalıdır. Bu arena sadece şartlar eşit olduğunda ancak adil bir mücadele sunar. Eşit şartlar, her katılımcının aynı kurallara tabi olması, aynı fırsatlara sahip olması anlamına gelir. Misal, bir koşu yarışında bir sporcu düz bir pistte koşarken diğerinin engellerle dolu bir yolda yarışması adil olabilir mi? Elbette hayır. Eşitlik adaleti sağlar. Bu hem bireylerin hem de toplumun ilerlemesine katkı sağlar. Adil bir müsabaka, kazananın hak ettiği zaferi, kaybedenin ise saygıyı kazanmasını sağlar. Eşitlik kendiliğinden oluşmaz. Bunun için kuralların net, şeffaf ve tarafsız bir şekilde uygulanması gerekir. Organizatörler, hakemler ve tüm paydaşlar bu ilkeye bağlı kalmalıdır. Unutmayalım ki adalet olmadan zaferin anlamı kalmaz. Sonuç olarak müsâbakalarda eşit şartlar sadece bir kural değil, aynı zamanda bir ahlaki duruştur. Bu ilkeye sahip çıkarak hem daha adil bir dünya inşa edebiliriz, hem de insan olmanın, kalmanın onuruna erişiriz. Hepimize bu sorumluluğu hatırlatmak ve uygulamak düşüyor. Dostlar, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, hepsinden önemlisi Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, içerik üretiminin devamı için imkanlarınız ölçüsünde destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.